4 soru 4 cevap, başlıyoruz ilk sorudan. Aşağıdaki organlardan hangisi karın bölgesinde bulunur? A şıkkı kalp, B şıkkı yutak, C şıkkı mide, D şıkkı akciğer. Cevap C şıkkı mide. Kazazedenin durumunu değerlendirirken yaşam bulgularının var ve yok olması yapılacak müdahaleler için önem taşımaktadır. Buna göre kazazedenin hangi durumu yaşam bulguları içerisinde yer almaz? A şıkkı bilinci, B şıkkı dolaşımı, C şıkkı solunumu, D şıkkı diş eti kanaması. Cevap D şıkkı diş eti kanaması olacak. Üçüncü soruya bakalım. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? A şıkkı traktörün geçebileceğini, B şıkkı traktörün giremeyeceğini, C şıkkı traktörlerin park edebileceğini, D şıkkı sadece traktörün girebileceğini. Cevap B şıkkı traktörün giremeyeceğini olacak. Dördüncü soruya bakıyoruz. Karayolunun genel olarak taşıt trafiğince kullanılan kısmına ne ad verilir? A şıkkı banket, B şıkkı terminal, C şıkkı hemzemin geçit, D şıkkı taşıt yolu kapama yarıda. Cevap D şıkkı taşıt yolu olacak.